Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün size nasıl bedava BC, nasıl bedava Winner Pass alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle bu uygulamayı yüklemeniz gerekiyor. Uygulamamızın adı FunTap. Arkadaşlar, şöyle oyunumuza bir girelim uygulamamıza. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada size bu uygulama oyunlar veriyor. Bu oyunları yükleyip oynadıkça siz video izleyerek şu üstteki coins'inizi yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Bu coins yükseldiği zaman da şuradan hemen Just Out diyor. Ona tıkladığımız zaman burada size play kod veriyor arkadaşlar. 20.000 coins'e 22 dolarlık play kod alabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bunu nasıl çoğaltırım diye soracak olursanız hemen gösteriyorum size. Burada size oyunlar veriyor arkadaşlar. Mesela ben bir tanesini yükledim şu anda. Size göstermek amaçlı giriyorum oyunumuza. Şöyle bir oyunumuza girelim arkadaşlar öncelikle. Hemen oyunumuz geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, buradan bu oyunları oynadığınız sürece size video veriyor. Mesela hemen göstereyim ben size bir tanesini. Hemen oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Ya burada zaten size ilk başlarda gösteriyor nasıl olacağını. Burada arkadaşlar bunları böyle yaparak size video veriyor bu uygulama. O videoları izleyerek de siz onu 20.000'e tamamladığınızda mesela arkadaşlar şu anda verdi. Juliet Johin'e basıyoruz arkadaşlar video izlemek için. Videomuzu izliyoruz. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Videolarımı beğenmeyi, altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. 150 abonede de büyük bir çekilişimiz olacak arkadaşlar. 5 tane winner pass vereceğiz. Şöyle arkadaşlar videomuzu izledik. Kapatıyoruz videoyu. Ve arkadaşlar coins verdi bize. Hemen uygulamamıza geri dönelim arkadaşlar. Şöyle uygulamamıza geri girdiğimiz zaman bu puanımız artıyor arkadaşlar burada. 7485 oldu. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar video izleyerek puanınızı yükseltiyorsunuz. 20.000 olduğu zaman da tekrardan göstereyim size. Just Out'a tıklıyoruz ve buradan play kod almamız lazım. 20.000 coins'lik play kodumuzu alıyoruz ve 22 dolar veriyor arkadaşlar bu size. Bunu sizin Gmail'inize yolluyor arkadaşlar. Siz oradaki kodu giriyorsunuz. Güvenlik kodunu ve direkt hesabınıza, Google Play hesabınıza 22 dolar yatıyor. Bu şekilde de oyun içinden satın alımı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kadar da basit bu uygulama arkadaşlar. Gerçekten ben yaptım. Çok işe yarıyor. Bu sayede de birkaç arkadaşıma da önerdim. Onların da şu anda winner pası var. Ve çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi 150 abonede 5 adet winner pass çekilişimiz olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.